Ortasını bulabilirsin arkadaşlar.
O ne oğlum?
Defterim
Bu bir yıllık emek defter.
Oğlum niye çekiyorsun?
Şey defteri.
O nasıl defter?
Zaten bitirmemişim.
İnkılap defteri. Ha, daha kullanacaksın.
Yok.
O
Oğlum lisede tarih defteri yaparsın onu.
Yok, bu da bitmedi işte yani. Onlar buraya zaten yeri yok yani.
Tamam lisede kullan.
Bir sayfalık yok.
İsraf etme yani.
hayır, ne yazıyorsun ona Ahmet?
İnkılap defteri.
Bir şöyle sayfaları bir yaklaştır bakayım.
Daha en eskisinden yani.
Kaç yıldır bunu kullanıyorsun?
Daha sen, o senin başında.
Ha, çantaya nasıl koydun? Bir daha yap bakayım.
Ben şuraya koydum işte.
O çantaya mı koyuyorsun? Ha, koy bakayım bir şimdi onu.
Abi beni gösterme.
Memati buraya gel oğlum. Şimdi o defter mi oldu? Bir göstersene şimdi. Bak böyle çantayı kameraya doğru çevir çantayı.
Şöyle şöyle.
Evet. Ya bu defteri <laughs> ya Rabbi ya Resulallah.
Yakacağım ben onu böyle devam edersin ya.
Kaç senedir? Bu seneki defter mi? Kaç sene?
Bu sene, bu sene.
O diğer defterlerin nerede duruyor? Normal defter mi onlar?
Yani normal dolabında duruyor.
Annem bunu böyle gördü mü?
Hayır.
He?
Hayır. Ben bunu yakacağım galiba bir devam edersin.
Nasıl?
Yakacağım ben bunu.
Niye yakacaksın lan? Ben alacağım onu.
Resmini bozuyorsun burada ama.
İmzala.
Oğlum o güzel bir hatıra olur lan.
Olmaz mı?
Ha.
O çocuklarına falan gösterirsin nasıl okuduğunu.
Defteri yakın. Telefonu yakarsın.
Ocağın üstüne koyarım zaten.
Niye?
Kağıdı.
Ha. Ocağın üstüne.
Ocağı çekerim.
Lan telefonu yak. Şeyini yakıyorsun. Görüntüden rahatsız olursan telefonda kurtul.
Hocam bir öğretmen olarak konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ortaya gideceğim. <laughs>
Ha, görüşürüz.
O göstermez artık ya.
Hadi çabuk hadi. Şeyi bitirelim bari.
Adam neyi göstereceğim ya?
Soruları bitirelim hadi. Ha, adam. Orijinal adam.
Hakikaten her çocuk başka bir dünya ya.
Aykırı adam.
Bu ne suyuydu hocam ya? Bu pembe olan.
Nasıl?
Bu ne suyuydu?
Şey. Reyhan. Şerbeti.
Bizim hanım da bütün denemeleri bizim üzerimize yapıyor.
Hı?
Bütün denemeleri bizim üzerimize yapıyor diyorum. Neyse içtik bakalım.
Bugün duydum da.